Bugün her şeyi baştan yapıyoruz.
Ziyan olmamış olacak işte.
Evet. Ya da yok, ilk önce çocuklar yapıyoruz.
Ne yapıyorsun sen?
Her zaman gibi gözler böyle böyle böyle.
Yani börek falan oldu. Mutfağa bile girmezsin. Hayatım ben çalıştığım için, vaktim olmadığı için mutfağa girmiyorum.
Aa, durun bir dakika. Aa, çok tatlı.
Yoksa gençken çok yemek yapardım ben.
Böyle yap. Böyle. Böyle.
Vallahi güzel yaptınız ha.
Evet, çocuklar saç böyle.
Epey maharetliymişsiniz yani. Ben sizden beklemezdim açıkçası.
Gerçekten böyle böyle.
Kimden ne çıkacağı belli olmuyor işte.
Yani şey böyle böyle çocuklar.
Kızlar tepsiyi yumurtalayın, o pişsin bir an önce.
Yani şöyle yapıyoruz.
Şeker. Seher Hanım burada ben gideceğim. Şey mi yapsak biz?
Böyle. Ay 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 ay.
Bir Seher Hanım'ı arasak mı? Ben arasam mı bir?
Ay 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 ay.
Aa, ama düşman işgali mi var? Hadi iftara yetişecek, az kaldı iftara. Yok, gerisini biz halletsek. Özlemişim. Stres atıyor. Gel sana da öğret.
<laughs>
Gerçekten beni şimdi kalpten götüreceksin ya. Aslı bir sakinleşir misin lütfen? Pastoral ortamına uyum sağlamaya çalışıyorum ama yaranamıyorum.
Oo.
Hamur açıyorum, daha ne yapayım?
Fatoş, ne yaptınız?
Mina hoş geldin.
Merhaba. Annemlerden haber var mı? Yani malum ben sayenizde arayamıyorum da.
Haber var, geliyorlar, gayet iyilermiş. Sağ ol. Çok şükür iyi haberlerle döndük evimize.
Keşke kızım da olsaydı.
Gelecek, o da gelecek.
Müsaadenizle.
Nereye?
Akşam yemeğe kadar ben evdeyim.
Arkadaşlar ben sizi unutmuşum, o yüzden konuşmadığım için özür dilerim. Yani neden sizi unuttum bilmiyorum ama şey bayağıdır video çekmediğim için sizi birazcık olsun unutmuşum.
Şu geniş kısmına bolca koyacaksın.
Yani o yüzden tekrardan unuttuğum için özür dilerim.
Sonra sarmaya başlayacaksın.
Neyse burada ben burada boş boş mu konuşuyorum ya?
Biz biliyorduk zaten onu. Hayır hayatım, siz kalın açıyorsunuz.
Hiç kimse beni...
Zar gibi olacak.
<laughs>
Geldiler.
Ben açıyorum.
Anne ben açarım.
Princess.
Anne dur lütfen, ben açayım.
Hayır ben açacağım, sürprizi bozma.
Princess. P P P P Princess.
Ya anne.
Princess. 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 Pay.
Hoş geldiniz.
Ay yerim ben bunları ama ha ha Evet, her zaman gibi ay.
Ay kusura bakmayın, elim kolum vakit ama.
<laughs>
Hayatım biraz gidelim aşağıya.
Sıra Nick'te. Yani Nicholas. Ben niye buna Nick diyorum? Gerçekten de çünkü Nicholas. Ama niye Nick dediğimi hala anlamış değilim. Geçen gün saçını kahverengi boyattı ama arkadaşlar burada yanım annem de var, o yüzden film aç.
Ne oluyor şimdi burada? Ben aslında sizi aradım ama. Ben biraz önce ne gördüm? Annem ne yapıyor mutfağımda? Börek.
Bu çok ses geliyorsa özür dilerim.
Sebep? Mehmet davet etti.
Böyle.
Seher misafirdir lütfen.
Arkadaşlar bu arada birebir kopyasını yapmaya çalışıyor. Hem diyorsan hayır, ben arkadaşlar ben onlara hayran olduğum için sadece aynısını yapmak istiyorum.
Sen neden çağırdın Mehmet? Ya sabahtan beri ikna etmeye çalışıyorum, gitmiyor.
Yani ben onları kopyalamaya çalışmıyorum arkadaşlar. Lütfen bunu herkes bilsin.
Ha, geldiniz mi? Tencereyi açın, şu fırına bir bakın.
Çünkü ben onlara hayranım arkadaşlar.
Hadi hayatım hadi.
Ve ben onların fanıyım.
Yumurtaları kırdınız mı?
O yüzden arkadaşlar ben onların hep aynısını yapıyorum.
Harç ne durumda? Kıyma pişmiş mi? Kıyma hazır.
Bak görümce şey.
Fırından çıkardınız mı? Çıkarıyoruz.
Neyse. Ben iyice bundan bahsettikçe yemin ediyorum.
Yoğurtları karıştırdınız mı? Yumurtayı ben hallettiler. İsterseniz yemek mi yaptırıyorsunuz?
Kopya!
<laughs> Aşk olsun, ben misafir miyim?
Kopyacı!
Hanımım böreği söyledik mi?
Kopyacı diyorsunuz.
Söyledik, biz yapalım dedik ama. Bizi biraz yalnız bırakabilir misiniz lütfen?
<laughs>
Ayağım tabağa gidiyor. Ne yapmaya çalışıyorsunuz?
He?
Börek.
Arkadaşlar benim kuzenim hep bunu kullanır ama ben bunu çok seviyorum.
Gluten alerjiniz yoktur inşallah. Dalga mı geçiyorsunuz? Bunca olaydan sonra bir de evime girip mutfağıma giriyorsunuz. Damadım davet etti.
Ve
Sonuçta burası onun da evi değil mi?
evet.
Burası benim evim. Daveti evin hanımı yapar. Bu bildiğim bir görgüdür. Gelinin annesini şimdiye kadar yemeğe davet etmeniz gerekiyordu. Bu nostaljik düzendeki kronoloji böyle değil mi?
Oo.
Kız isteme zaten olmadı.
Güzel dudak. Ben direkt ay o güzelim dudağı kaybettim.
Siz beni sinir etmeye mi uğraşıyorsunuz?
O güzel yüzü kaybettim.
Bırak gerisini ben getiririm. De böyle kaçmışsınız.
Neyse böyle yapayım. Ay, dur nerede o sevdiğim şey ya?
Aa lütfen. Oklavayı çok iyi kullanırım. Ama kullanmıyorum. Size de amacına uygun kullanmanızı tavsiye ederim.
Ay nerede o? Ay şöyle olsun.
Oklavayı da elinize.
Şöyle olsun. O güzelim bir şey mi?
Eğer anlayışlı olmasaydım bu oklavayla yapacaklarımı görmek dahi istemezdiniz.
Ha. Buydu. Güzelce elbisesini giydiriyorum Mila.
Ama maalesef kızım orta yolu bulmaya çalışıyor. O yüzden gerilmeyelim.
Mili. Mili. Mi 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 li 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 Evet. Arkadaşlar böyle bu kadar aptırık kaptırık şeyler giyinmiyor. Bir dakika, mesaj geldi. Yok. Ben arkadaşımla mesajlaşıyorum. Arkadaşım yazmamış.
Hayatım, bari mesaj atsaydın.
Arkadaşım vallahi yazmadığın için teşekkür ederim.
Ya ben ne bileyim Mehmet böyle bu kadar erken geleceğinizi.
Videomu izliyorsan. Çünkü şu anda videodayım.
Yani Hırsiyet böyle olur muydu hiç?
Arkadaşım videodayım şu anda.
Ne yapalım? Tamam hadi gel. Gidelim götürelim.
Videodayım.
Nasıl gidelim hayatım?
Gerçekten videodayım.
Kadın hamur içinde. Hani mutfağa girmezdi?
Sinirden ne yapacağımı şaşırdım.
Arkadaşlar şey ne yapayım?
Ne diyeyim ki şimdi?
İşte kıyafet ne yapayım? Burada hep mayolar var.
Benim de hatam.
Şu mu yapsam?
Buraya geleceğini düşünemedim ki.
Dans. Aa, bu benim dans kıyafetim.
Benim de arkamdan gelmiş Mehmet, yani ben bilseydim kalırdım onunla.
Bende de bundan var.
Neyse olan olmuş.
Bence Mili bunlardan olmasın ama ya.
Yanlış zaman. Ama şu an yapacak başka bir şey yok. Öyle ya da böyle orta yolu bulmak zorundalar.
Elbise aptırık kıptırık şeyler.
Annem de kendince bir adım atmış.
Şaka şaka, aptırık kıptırık değil. Ay ay çok güzel oldum Mili. Ya Mili bir sana sarılayım.
Tamam hayatım, biraz kendi hallerine bırakalım. Kriz çıkarsa biz dahil oluruz zaten.
Aa, çok güzel.
Annem bana saldırır birazdan.
<laughs> Arkadaşlar Mili'ye şu anda bayılmış olabilirim.
Aşkım özür dilerim ya.
Sen niye özür diliyorsun bir tanem?
Yangınmaktan.
Bir şey yok.
Utandım.
Ziya'cığım, Alarm Hanım boşuna yormuş kendini.
Gerçekten ilk defa bu kadar güzel görüyorum Miliş.
Biz iftarda genel olarak karbonhidrat tüketmiyoruz.
Milişko.
Malum doyurmuyor, zararlı da belli bir yaş içinde iyi değil.
Mili bu arada gözlük takmıyor. Yani. Bir dakika. Ve evet arkadaşlar, kimde sıra, bir dakika.
Zahmet ettiyseniz alırım.
Bir dakika. Bir şey yapmam lazım. Az önce annemle konuşuyordum arkadaşlar. Annemin sesinin çıkmaması istemiyor. O yüzden anne o yüzden durdurdum. Yani abi aman abla. Ben niye abi diyorum? Neyse. Abla niye durdurdun? Yoksa bize küstün mü falan deme. Ben size küsseydim şu anda video çekmezdim. Videoyu kapatırdım. Açıklamam böyle. Ama size küsmüş olsaydım şu anda bunları anlatamazdım. O yüzden bu nasıl açıklama? Kız. Kız olmadı olsun. Erkek yapmaya çalışıyorum.
Bir dakika arkadaşlar, ben ten rengini ayarlamayı unuttum. Şu Viking seni tanımaz olaydım. Bu kaş, bu göz. Hay maşallah çocuğum. Hay maşallah çocuğum, direkt Recep İvedik olsaydım. Ha, maşallah. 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 Bana da bu bir maşallahı hak etti. Gerçekten hak etti arkadaşlar. Şu kaş, şu kaş, şu göz. Oy maşallah. Yemin ediyorum maşallah, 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 maşallah. Ve çok güzel. Bir de kıyafet yapalım. Aa. Ben yanlışlıkla seçmişim. Yanlışlıkla bunu seçmişim. Evet, bunu seçeceğim. <laughs> Çok güzel. Mükemmel. Harika. Arkadaşlar bu arada yanlışlıkla oyundan çıkarsam özür dilerim. Oyunum çünkü arada bir değişiyor. Yani bir çıldırıyor. O yüzden yani kusura bakmayın. Benim suçum değil. Abla niye çıktın dersen de yani bana sormayın. Yorumlarda abla çıktıysan sorun değil falan yazın yani. Bir daha çıkma falan yazmayın arkadaşlar. Çünkü oyun bazen bir şaka yapmaya çalışıyor bana. Ondan sonra video çektiğim zaman ilk başta çıkıyor. Daha sonra yeniden giriyor falan, yani saçmaladı. Bu oyun birkaç gündür. Ben şu anda hangi kıyafeti giydireceğim bilmiyorum. Mükemmel. Çok şık. Ay. Tam bunlar. Tam bunlar. Bunlar tam benlik. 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 Bana ne? Benlik. Benlik. Bana ne? Evet. Arkadaşlar bu video birazcık fazla uzun sürebilir. Ben şimdi bu videoyu kapatıyorum. Şimdi yeniden bir video başlatacağım.